Hayat göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Sabah kalkıyor, aynı işleri yapıyor, akşam oluyor. Günler haftalara, haftalar aylara dönüşüyor. Fark etmeden bir bakmışsınız, yıllar geçmiş. Ve çoğu insan bu döngünün içinde kaybolduğunu bile anlamıyor. Hep aynı şeyleri erteleyerek yaşıyoruz. Kendimizi geliştirmeyi, kötü alışkanlıklarımızdan kurtulmayı, bizi rahatsız eden yönlerimizi değiştirmeyi, daha sonra yaparım, vakit var, bir gün başlarım diyerek o günün hiç gelmeyeceğini unutuyoruz. Ama Stoacılar bize çok açık bir gerçeği hatırlatır. Hayat beklemeye gelmez. Ne zaman sona ereceğini bilmediğiniz bir yolculukta sürekli yarını beklemek en büyük kayıp olabilir. Bugün atmadığınız her adım yarının pişmanlığıdır. Bugün değiştirmediğiniz her yanlış gelecekte size yük olur. Kendi zaaflarını görmezden gelen kişi sonunda onlarla yüzleşmek zorunda kalır. Bu yüzden şimdi buradayım ve size sesleniyorum. Çok geç olmadan kendinizi düzeltin. Hayat ertelemeyeceğiniz kadar kısa ama kendinizi dönüştürmeye yetecek kadar da uzun. Tek gereken doğru anda doğru adımı atmaktır ve o doğru an tam da şu an olabilir. Disiplin gerçek özgürlüğe giden yolu açar. Birçok insan özgürlüğü istediği her şeyi yapabilmekte, hiçbir kural tanımamakta sanır. Ne isterse yemek, ne isterse izlemek, canı ne isterse onu yapmak. Ama bu özgürlük değil, arzuların kölesi olmaktır. Stoacılar bize şunu öğretir: kendi arzularını dizginleyemeyen kişi dışarıdan serbest görünse bile içten zincirlenmiştir. Gerçek özgürlük, kendini kontrol edebilmekte, heveslerinin peşinden sürüklenmemekte yatar. Disiplinli bir yaşam size kısıtlama gibi görünse de aslında sizi en büyük bağımlılıklarınızdan kurtarır. Tembellikten, aşırı tüketimden, kararsızlıktan, iradesiz seçimlerden. Marcus Aurelius'un dediği gibi kendine hakim olan en güçlü kişidir. Çünkü kimse sizi dışarıdan esir almaz. Esaret hep içeride başlar. Bugün kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Hayatımın hangi alanında disiplinli olursam özgürlüğümü geri kazanırım? Belki sabah erken kalkmak, belki sosyal medyada geçirdiğiniz zamanı azaltmak, belki de düşüncesiz harcamalara dur demek. Unutmayın, disiplini dışarıdan gelen bir zorunluluk gibi görmeyin, onu bir anahtar gibi düşünün. Çünkü o anahtar sizi zihinsel zincirlerinizden kurtarıp gerçek özgürlüğünüzün kapısını açar.
Sorumluluk hayata gerçek anlamını verir. Stoacı felsefenin temel taşlarından biri şudur: Anlam, dışarıdan gelen olaylardan veya başkalarının bize sunduğu imkanlardan doğmaz. Hayatın gerçek anlamı, bizim nasıl davrandığımızda, neyi üstlendiğimizde ve hangi yükü gönüllü olarak omuzladığımızda saklıdır. Çoğu insan, hayatında ters giden şeyler olduğunda ilk refleks olarak dış etkenleri suçlar. Ailem yüzünden böyleyim, ekonomi kötü olduğu için mutsuzum, İnsanlar bana haksızlık yapıyor der. Ama Stoacılar der ki, bu yaklaşım insanı güçsüzleştirir çünkü kontrolü dışarıya teslim eder. Asıl güç, tüm olumsuzluklara rağmen sorumluluğu eline alabilen kişidedir. Hayatta başımıza ne gelirse gelsin, bizim kontrol edebileceğimiz tek şey, olaylara verdiğimiz tepki ve sergilediğimiz tutumdur. Epiktetos şöyle söyler: Bizi rahatsız eden şeyler, olaylar değil, o olaylara yüklediğimiz anlamdır. Kendinize şu soruyu sorun. Hayatınızın hangi alanında başkalarını suçlamayı bırakıp kendi sorumluluğunuzu üstlenmeye başlayabilirsiniz? Belki bir ilişki, belki iş hayatı, belki de kişisel gelişiminiz. Çünkü siz kendi sorumluluğunuzu aldığınızda kurban rolünden çıkarsınız. İşte o zaman hayatınız sizin eseriniz haline gelir. Unutmayın, yük ne kadar ağırsa omuzlarınız o kadar güçlü olur. Sorumluluk taşımak sizi zayıflatmaz. Aksine hayatınıza anlam katar ve sizi büyütür. Yazmak ve okumak zihni ve ruhu keskinleştirir. Marcus Aurelius'un meditasyonlarını düşünün. Kendi kendine yazdığı notlar da onlar. Ama bugün milyonlarca insanın yolunu aydınlatıyor. Çünkü yazmak yalnızca kelimeleri kağıda dökmek değil, zihninizi terbiye etmenin, düşüncelerinizi netleştirmenin en etkili yollarından biridir. Bir fikir aklınızda sürekli döner durur ama onu yazıya döktüğünüzde şekillenir, anlam kazanır ve size kendi zihninizin aynasını sunar. Okumak ise başkalarının hayat boyu edindiği tecrübeleri, acılarını, hatalarını ve bilgeliğini saatler içinde size sunar. Her okuduğunuz kitap başka bir zihinle konuşmaktır. Seneca'nın dediği gibi zihninizi beslemek istiyorsanız bilge insanların sofrasına oturun. Bugün kendinize küçük ama sağlam bir alışkanlık edinin. Her gün birkaç sayfa okuyun. Ardından birkaç satır yazın. Ne hissettiniz, ne öğrendiniz, zihninizden hangi düşünceler geçti?
Bu basit alışkanlık zamanla zihninizi keskinleştirir, olaylara bakış açınızı geliştirir. Yazdıkça düşünceleriniz berraklaşır, okudukça ruhunuz zenginleşir. Unutmayın, zihinsel gücünüzü ve karakterinizi inşa etmenin en sağlam adımlarından biri kalemle dost olmaktır. Çünkü kelimeleriniz sonunda kim olduğunuzu şekillendirir. Mücadele yolculuğu değerli kılan şeydir. Kolay yolların çekiciliği her zaman büyüleyicidir. Konfor alanı, alışkanlıklarımız, zorluklardan kaçma arzusu. Fakat Stoacılar bize çok önemli bir gerçeği gösterir. Kolay bir hayat isteyenler çoğu zaman en tatminsiz, en huzursuz insanlardır. Çünkü insan ruhu gerçek tatmini zahmetsiz bir yaşamda değil, mücadele içinde bulur. Hayat size zorluklar sunuyorsa bu sizin şanssız olduğunuzun değil, henüz potansiyelinizin sınanmakta olduğunun işaretidir. Tıpkı demirin ateşle şekillenmesi gibi karakter de zorluklarla yoğrulur. Marcus Aurelius'un dediği gibi, engel yolun kendisidir. Yani karşılaştığınız engeller sizi durdurmak için değil, sizi büyütmek için vardır. Bugün karşınıza çıkan her mücadeleye farklı bir gözle bakın. Sizi yoran, strese sokan, sabrınızı zorlayan ne varsa aslında sizin sabrınızı, azminizi, kararlılığınızı test eden araçlardır. Her düştüğünüzde yerden daha güçlü kalkma fırsatınız olur. Kaçmak, ertelemek, vazgeçmek kolaydır. Ama unutmayın, kolay yol sizi olduğunuz yerde tutar. Zor yol ise sizi dönüştürür, sizi geliştirir. Hayatınızdaki zorluklardan kaçmak yerine onları kucaklayın. Çünkü gerçek anlam bu yolculuğun içinde gizli. Ne kadar mücadele ederseniz yolculuğun sonunda kazandığınız zafer o kadar tatlı olur. Sonsuza dek büyümenizi sağlayacak hedefleri kovalayın. Hayatta birçok insan bir noktaya ulaşınca durur. Bir iş sahibi olunca, belli bir gelire kavuşunca, bir başarı elde edince sanki artık gelişmek zorunda değilmiş gibi hisseder. Oysa Stoacılar, insan ruhunun doğasında durağanlığa değil, sürekli ilerlemeye yer olduğunu söyler. Çünkü durağanlık zihinsel ve ruhsal çürümenin başlangıcıdır. Gerçek hedefler yalnızca dış dünyada kazanılan başarılar değildir. Maddi kazançlar, unvanlar, statüler geçicidir. Asıl mesele sizi içeriden büyüten, karakterinizi geliştiren hedefler peşinde olmaktır. Daha sabırlı biri olmak, öfkenizi kontrol etmek, affetmeyi öğrenmek, bilgeliğe bir adım daha yaklaşmak. Bunlar sonsuz bir yolculuğun duraklarıdır. Bugün sahip olduklarınızdan memnun olmak güzeldir ama gelişmeyi bırakmak demek değildir. Çünkü insan ruhu büyümediğinde körelir.
Kendinize hep şu soruyu sorun. Beni bugün olduğum halimden daha iyi bir insana dönüştürecek hangi hedefe odaklanabilirim? Bu hedefler belki kitap okumak, belki bir zayıflığınızı aşmak, belki de sabahları daha erken uyanmak kadar basit görünebilir. Ama bunların her biri içsel gücünüzü besler. Ve en güzeli şu ki bu yolculukta son durak yoktur. Büyümek, gelişmek, olgunlaşmak asla sona ermez. Her gün kendinizin daha güçlü, daha bilge, daha erdemli bir versiyonuna ulaşabilirsiniz. Bu farkındalıkla hareket ettiğinizde hayatta asla sıkışıp kalmazsınız. Sürekli bir yükselişin, sürekli bir gelişimin içinde olursunuz. Unutmayın, hedefleriniz sadece size bir şeyler kazandırmak için değil, sizi kim olduğunuz konusunda dönüştürmek için vardır. Hayatınızın kaptanı sizsiniz. Marcus Aurelius şöyle der: kendi aklınızdan başka hiçbir şeyi kaybetmeyin, çünkü her şey ona bağlıdır. Hayatta başımıza gelen olayları kontrol edemeyiz ama o olaylara nasıl tepki vereceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Çoğu insan yaşadığı her sorunun, mutsuzluğun ya da başarısızlığın sebebini dış faktörlerde arar. Ailesinde, iş arkadaşlarında, ekonomide, çocukluğunda. Fakat Stoacılar insanın asıl gücünün dış dünyada değil, kendi zihninde olduğunu bize hatırlatır. Hayatınızda yanlış giden bir şeyler varsa dönüp başkalarını suçlamadan önce aynaya bakmalısınız. Çünkü asıl mesele başınıza ne geldiği değil, sizin ona nasıl baktığınız ve nasıl tepki verdiğinizdir. İnsanların tavırları, hayatın zorlukları, hatta geçmişte yaşadığınız acılar değiştirilemez. Ama zihninizi, düşünce şeklinizi, olaylara verdiğiniz anlamı değiştirmek tamamen sizin elinizdedir. İşte tam da bu yüzden ilk adım farkına varmaktır. Kurban rolünü bırakıp hayatınızın kaptanı olduğunu kabul etmek. Bu farkındalık sizi zayıflıktan güce, edilgenlikten etkinliğe taşır. Her şikayet ettiğiniz durumda şu soruyu kendinize sorun. Bunu değiştiremiyorsam bakış açımı nasıl değiştirebilirim? Unutmayın, kontrol edemediğiniz dış etkenler arasında boğulmak yerine kendi aklınızı yönetmeyi öğrenirseniz gerçek güce ulaşırsınız. Eğer bunu şimdi fark etmezseniz zamanla hayata karşı daha kırılgan, daha tepkisel ve daha mutsuz biri haline gelirsiniz. Ama bugün bu farkındalığı kazandığınız anda rotayı siz çizeceksiniz. Artık dalgalar sizi sürüklemez, siz dümenin başındasınız.
Küçük yanlışları biriktirmeyin. Hayatta çoğu insanın fark etmeden düştüğü tuzaklardan biri şudur: küçük yanlışları önemsiz sanmak. Bir kötü alışkanlık, ertelediğiniz küçük bir sorumluluk, göz ardı ettiğiniz zararlı bir düşünce. O an için masum görünür. Bir kereden bir şey olmaz dersiniz. Ama Stoacılar tam burada bizi uyarır. Epiktetos'un dediği gibi büyük hatalar küçük adımlarla başlar. Bir ipi düşünün. Her düğüm önce gevşektir, kolay çözülebilir. Ama zamanla o düğümleri çözmek zorlaşır, İpin kendisi karma karışık hale gelir. İşte hayattaki yanlış alışkanlıklar da böyledir. Bugün göz yumduğunuz disiplinsizlik yarın karakterinizin bir parçası olur. Bugün ertelediğiniz sorumluluk yarın üzerinize kocaman bir yük olarak biner. Bu yüzden kendinize dürüst olun. Küçük yanlışlarınızı hafife almayın. Kendinizi sorgulayın. Hangi alışkanlıklar sizi yavaş yavaş geriye çekiyor? Hangi düşünceler sizi sessizce içten içe zayıflatıyor? Bunları gözünüzde büyütmeden, bahaneler üretmeden hemen şimdi düzeltmeye başlayın. Çünkü unutmayın, küçük yanlışların tehlikesi onların gizliliğinde yatar. Bugün fark edip düzeltmediğiniz şey, yarın sizi kontrol eder hale gelir. Kar topu gibi büyür, sonunda sizi çığ altında bırakır. Stoacı bilgelik bize diyor ki, erdemli bir hayat, küçük anlarda, küçük kararlarla inşa edilir. Eğer bugün o küçük hatayı görmezden gelirseniz, aslında kendi geleceğinizden çalıyorsunuz. Ama o hatayı fark edip hemen şimdi düzeltirseniz, gelecekte kendinize teşekkür edersiniz. Ertelemeyi bırakın. Bugün başlamak için en doğru zaman. Yarın yaparım. Belki de hepimizin en sık söylediği ama fark etmeden en büyük zararı verdiği cümle bu. Oysa Stoacılar bu düşüncenin ne kadar tehlikeli bir kandırmaca olduğunu çok iyi bilir. Seneca şöyle der, hayat kısa değil, biz onu boşa harcıyoruz. Aslında zaman bol değildir. Biz zamanı hoyratça harcarken elimizdeki en kıymetli şeyi kaybettiğimizin farkına varmayız. Bugün değiştirmek istediğiniz bir yönünüz mü var? Kötü bir alışkanlık mı? Bir türlü başlayamadığınız bir hedef mi? İçten içe biliyorsunuz ki o işi yarına bırakmanız zihninizde aslında fark etmeden bir zayıflık inşa eder. Çünkü her erteleme kendinize olan güveninizi biraz daha aşındırır. Yarınlar üst üste yığıldıkça harekete geçme cesaretiniz azalır.
Stoacılık bize çok net bir ilkeyi öğretir. Kontrolümüzde olan tek şey şu andaki kararlarımızdır. Geçmiş çoktan gitmiş, gelecek ise belirsizdir. Hayatın size ne zaman hangi sürprizleri sunacağını bilemezsiniz. Sağlığınız, çevreniz, imkanlarınız hiçbiri garanti değil. O yüzden değişimi daha uygun bir zaman diye oyalamak kendinize yaptığınız en büyük haksızlıktır. Düşünün, kendinizi düzeltmek, alışkanlıklarınızı değiştirmek, zihninizi güçlendirmek için bir pazartesi sabahını, yeni yılın ilk gününü ya da hayatınızda özel bir dönüm noktasını bekliyorsunuz. Ama Stoacılar diyor ki o özel gün asla gelmeyecek. Çünkü zaten en özel, en doğru gün şu andır. Bugün küçük bir adım atın. Küçücük de olsa harekete geçin. Çünkü harekete geçtiğiniz an zihninizde yeni bir kimlik oluşmaya başlar. Ertelemeyen, kararlı, güçlü bir kimlik. Ve bu kimliği yarın değil, şimdi inşa etmeye başladığınızda hayatınızdaki değişim kaçınılmaz hale gelir. Unutmayın, en büyük pişmanlıklar hep "keşke daha önce başlasaydım" cümlesiyle başlar. O yüzden kendinize bugün şunu hatırlatın. Başlamak için en doğru zaman tam da şimdi. Dış onaydan vazgeçin, içsel değerinizi yaratın. Günümüz dünyasında belki de en yaygın bağımlılık, başkalarının beğenisine olan bağımlılıktır. Takdir edilmek, övülmek, alkış almak. O kadar çok insan bu döngünün içine sıkışmış ki kendi değerini dışarıdan aldığı onaya göre ölçer hale gelmiş. Ama Stoacılar bu tehlikeye çok erken dikkat çekmiştir. Marcus Aurelius'un şu sözü hala kulağımıza küpe olmalı. Başkalarının övgüsü karakterinizi belirlemesin. Neden mi? Çünkü dış onay kontrolünüzde değildir. İnsanların düşünceleri, beklentileri, sizi nasıl gördükleri sürekli değişir. Bugün takdir edildiğiniz bir davranış, yarın eleştiri konusu olabilir. Eğer siz değer yargınızı başkalarının fikirlerine göre inşa ederseniz, dalgalı bir denizde savrulup duran bir gemiden farkınız kalmaz. İç huzurunuz başkalarının ruh haline emanet olur. Stoacı bilgelik, gerçek gücün dışarıdan değil, içeriden geldiğini söyler. Kendi iç değerlerinizi belirleyin. Ne için yaşadığınızı, hangi ilkeleri savunduğunuzu, hangi sınırlarınızı çiğnetmeyeceğinizi netleştirin. Çünkü dış sesler yükseldiğinde bile siz o sağlam iç sesin rehberliğinde yol alırsınız. Dahası dış onaya bağımlı yaşamak sizi kolayca manipüle edilebilir hale getirir. Beğenilmek uğruna tavizler vermeye, kendinizden ödün vermeye başlarsınız. Ve gün gelir aynaya baktığınızda aslında kimin hayatını yaşadığınızı bile unutmuş olursunuz.
O yüzden Stoacıların tavsiyesi nettir. Kendi karakterinizin mimarı olun. Dış övgüler geldiğinde buna minnetle değil, sakinlikle yaklaşın. Eleştiriler geldiğinde eğer yapıcıysa alın, değilse yolunuza devam edin. Çünkü asıl mesele sizin kendi gözünüzde kim olduğunuzdur. Ve unutmayın, içsel değerleriniz netleştiğinde dış dünya ne kadar değişirse değişsin siz hep sağlam kalırsınız. Zihninizi eğitin, çünkü gücünüz burada. Stoacılığın özünde hep aynı mesaj vardır. En güçlü silahınız dış dünya değil, kendi zihninizdir. Hayatta kontrol edemeyeceğiniz birçok şey var. İnsanların tavırları, kaderin getirdikleri, beklenmedik kayıplar, zorluklar. Ama tüm bunlar karşısında ne yapacağınızı belirleyen tek şey zihinsel duruşunuzdur. Marcus Aurelius'un günlüklerinde sıkça tekrar ettiği bir gerçek var. Dış etkenler değil, onlara verdiğiniz tepki sizi şekillendirir. Peki bu tepkileri kontrol edebilmenin yolu ne? Cevap net, zihninizi eğitmek. Sabır bu eğitimin ilk adımıdır. Çünkü hayatta birçok şey hemen gerçekleşmez. Sonuç görmek için bazen beklemeyi, bazen hiçbir şey değişmediğini düşündüğünüz anlarda bile yolunuza devam etmeyi öğrenmeniz gerekir. Zihinsel eğitim size bu sabrı kazandırır. Bir diğer adım ise duygularınızı doğru yönetmek. Öfke, korku, hayal kırıklığı, bunların sizi ele geçirmesine izin verdiğinizde kararlarınız bulanıklaşır, hareketleriniz sağduyudan uzaklaşır. Oysa Stoacı bakış açısı bize şunu öğretir. Duygular geçicidir, siz kalıcısınız. O yüzden olaylara serin kanlılıkla yaklaşabilmek, zihninizi karışık duygulardan arındırmak size gerçek kontrol gücünü verir. Zihninizi eğitmek günlük bir disiplindir. Sabah kalktığınızda kendinize hatırlatmanız gereken şey şudur. Bugün dış dünyada fırtınalar kopabilir ama benim merkezim sağlam. Zihin eğitildiğinde ne olursa olsun sarsılmaz bir kale gibi ayakta kalırsınız. Unutmayın, Stoacılara göre hayat size ne sunduğu kadar sizin ona nasıl karşılık verdiğinizle anlam kazanır. Ve o karşılığı belirleyen en kritik faktör zihninizi ne kadar eğitmiş olduğunuzdur. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şey varsa, küçük ya da büyük, unutmayın, zaman beklemez. Günler akar gider, fırsatlar sessizce tükenir ve siz fark etmeden pişmanlıklar birikir. Stoacı filozoflar binlerce yıl önce şunu çok net bir şekilde söylediler. Değişim dışarıdan gelen bir mucizeyle değil, içeride verdiğiniz kararla başlar. Kendi zihninizin dizginlerini elinize almadan hayatınızda kalıcı bir dönüşüm bekleyemezsiniz. Kendinizi kandırmayın. Daha doğru zaman, daha uygun koşullar ya da sizi harekete geçirecek dış bir sebep gelmeyecek. Gerçek değişim için tek doğru zaman şu andır. Şimdi bir karar vermezseniz yarının pişmanlığı bugünkünden daha ağır olur. Çünkü her erteleme sizi biraz daha eski alışkanlıklarınıza, biraz daha zayıf yanlarınıza bağlar. Unutmayın, zihinsel olarak güçlü, değerlerine sadık ve kararlı bir insan, hayatın getirdiği en sert fırtınalarda bile yıkılmaz. Kendinizi eğitir, değerlerinize sıkı sıkıya tutunur, kendi rotanızı belirlerseniz dış dünyanın sizi savurmasına izin vermezsiniz. İşte asıl özgürlük budur. Eğer buraya kadar izlediyseniz şimdi küçük ama kararlı bir adım atın. Yorumlara "Bugün başlıyorum" yazın. Sadece kendinize değil, aynı yolda yürüyen başkalarına da cesaret verin. Çünkü bir insan değiştiğinde çevresindeki dünyayı da değiştirme gücüne sahip olur. Bugün başlayın, yarının gücünü bugünden inşa edin. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşarak topluluğumuza katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.